Merhaba değerli severler. Evet, bir pazar gününden yine karşınızdayız. Yeni bir video çekiyoruz. Evet, Ahmet hocam şu an kovanı açıyor. Evet hocam, ne yapıyoruz?
Bugün arıları aşağı yukarı yirmi gündür kapalı gitti. Hava iyi değildi. Soğuktu, kar yağdı. Kar, boran, yağmur, çamur. Bugün de gayet güzel, güneşli, sıcak bir Mart günü. yirmi sekiz Mart Pazar. Arı kontrolü yapacağız. Bu arımdan bir yumurtalı çıta alacağım. Çünkü bu arı e, anaç arım.
Evet.
Sadece bir yumurtalı çıta alacağım bundan, o kadar. Başka bir arıdan da mevcut alacağım.
Yani
Arı böleceğim.
evet evet bölme işlemi yapıyoruz.
Yani ana üretmek için bir arı yapacağım. Tek çıta, iki çıta bir arı.
Yumurtalı bir çerçeve.
Evet, bunun yumurtası çok. Az yumurtası olandan alsam iyi olacak. Az yumurtalı olursa iyi. Şuna bakayım. Bunun yumurtası az olabilir. Baştaydı çünkü. O tam da aradığım gibi günlüklü. Harika.
Evet.
Yumurtası güzel. Ana arı yok değil mi burada?
Şu an görünürde yok.
Tamam. Yani bu çıta şu arası olduğu gibi yumurta ve günlüklü. Bu e, tahminen yedi sekiz ana memesi dikebilir. O yüzden bunu bu şekilde alıyorum. Yerine bunu vereceğim. Temiz. Çok güzel. Zaten buna da yumurta atmış arı. İki günde onu doldurur yumurtayla.
Arılar sıcağı bekliyordu. Çok hızlı gelişecekler. Bu sene kış Mart'a geldi kaldı. O yüzden e, Şubat'ta da arılar hızlı bir mevcuta geçemedi. Bu yıl arıcılarda sıkıntı var.
Sezon biraz geç başlıyor herhalde hocam.
Artık e, evet, soğuk fazla oldu.
Uzun sürdü, evet.
Yaylalarda kar geç kalkacak. O yüzden mevsim de yaylalarda Temmuz'u biraz ortalar. Bu, burada da akasya biraz geç açar.
yirmi.
Mayıs'ın ikisinde onu arası açıyordu. Fakat sanırım onun da falan açacak bu sefer. Bir hafta falan geç açar.
Evet.
Evet, bunu Ruşet kovanıma götürüyorum.
Devam ediyoruz.
Sen körüğü bana ver istersen. Tamam, buradan açayım.
Vereyim hocam.
Şimdi buradan bunun e, yeni arıları biraz fazladır. O yüzden çıta silkelemesi yapacağım. Önce ana arıyı bulacağım tabi. Ana arıyı bulduktan sonra arı silkelemesi yapacağım. Uçuş yapmamış olan yeni çıkmış işçi arılar öbür ruşet kovana götüreceğim. Çıtalar çok sıkışık olduğu için çıtaların üstü çıkma yapıyor.
Körü verebilirsin hocam.
Yok, körük bende kalsın. Ya da al bakalım.
Alayım. Ben buradan şey yaparım.
Evet. Çıtalar şuradan çıkıyor. Onu koymayacağım, çakacağım onu çünkü. Bana versin. Öyle olmadı.
Arılar bu sene Kasım ayında yumurtayı kesti. Şubat'ın ortalarında yumurtaya geçti. Geceler soğuk olduğu için, gündüzler sıcak olduğu halde Kasım Aralık'ta yumurtaya geçemedi. İşçi arılar da yaşlandı. Bu yüzden işçi arıların ölümünden kaynaklanan kovan sönmeleri bu yıl fazla oldu. Erken yumurtlatamadık arıları. Bunda ana arı yok. Şöyle koyalım. Şuna bakalım şimdi. Evet, ana arı burada. Çok da güzel bir anası var. Görebiliyor musunuz?
Evet, gördük hocam.
Parmağımın ucunda.
Evet, kırmızı şeydi.
Evet. Evet, evet, evet. Çok güzel. Şöyle ortalığı dursun. Çünkü bunları silkeleme yapacağım şunları. Evet, o kadar yeterli. Evet, çıtayı şöyle koyacağım.
Evet, arılar
Olsun, işçi arılar onlar.
işte uçuşa başladı. <laughs>
Evet, tarlacı arı bunlar. Yani tarlacılar geri gelecek.
Aman hocam, arayı sıkıştırmayalım.
Yok, sıkışmaz herhalde. Tarlacı arılar geri gelecek. Onlar tarlacı değil. Varsa da içinde yeni uçuşa geçmiş olanlar var. Evet, şuradan.
Evet, toplandılar.
Evet, bunu kapatacağız. Şimdi durdurup videoyu ruşet kovanımıza geçelim. Şunu alıyorsun.
Evet hocam.
Evet, getirdim bunları. Buraya koyacağım. Evet, yeterince düştü. Şimdi ona çıta getireceğim. İki tane çıta getireceğim. Şu an şöyle kapalı dursun. Bunu kapatayım. İki çıta getireceğim ve şurup vereceğim. Bir yumurtalı çıtayı ortaya alıyoruz. Öbür çıtayı da getireyim. Evet, bolca şurubumuzu veriyoruz. Buradaki dikkat edilmesi gereken püf noktasını açıklayacağım. Şimdi biz tarlacı arıyı değil de daha çok yeni çıkmış işçi arıyı getirdik buraya. Henüz tarla gezisi yapmamış olan arıyı getirdik. O yüzden bunlar tarlacı olmadığı için yiyecek aramaya gidemeyecekler. Yiyecek aramaya gidemedikleri için eğer şurup desteklemesi yapmazsak aç kalacaklar
Evet.
ve ölecekler. O yüzden şimdi bunlar e, içerideki şurupla beslenmesini yapacak. İçindeki e, bir miktar tarlacı arı da bunlar onarıcı, içeride işçi onarıcı arılar var. Onlar meme dikecekler.
E, on dört on beş gün sonra ana arı çıkacak. Yalnız on, e, ana arı çıkmadan bir iki gün evvel o memeleri kesip yeniden e, on on iki gün sonra yeniden arı yapacağım. Yani ruşet kovanlara arı bölmesi yapacağım tekrar.
Yine.
Böylelikle ana arı üretimine geçmiş olacağım. Ben ana arıyı ruşet kovanda üreteceğim bu sene. Küçük e, kutu kovanlarda e, üretmeyeceğim, kutularda. Çünkü e, hem e, ana arısını üretmiş olduğum ruşet kovanı ileride büyük kovan olarak geliştireceğim. Ve sürekli de ana arı üretmeye devam edeceğim.
Evet.
Evet, bugün çok fazla daha detaylı bakım yapmayacağım. Sadece örnek olsun diye bir e, arı bölmesi göstermiş oldum.
Evet.
Bu arada e, kırsal alan, köy falan demeye, demeyelim. Maskemizi ihmal etmeyelim.
Evet hocam.
E, yarından sonra benim aşı günüm. Randevumu aldım. E, saat ikide gideceğim. iki yirmi geçe aşım var benim. E, umarım e, bu e, virüs belasından milletçe az bir zayiatla ya da vermiş olduğumuzdan daha fazla bir zayiat vermeden e, kurtulalım inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah. Öyle umuyoruz.
Hepinize hayırlı bir sezon diliyorum.
Evet değerli arı severler. Hocamın güzel anlatımlarıyla arı bölme işlemi yaptık. Evet hocam. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arı severler.
İnşallah.
Hoşça kalın.
İnşallah. Teşekkürler.